Dolar 35 lira 67 kuruş, euro ise 37 lira 15 kuruş. Dolarda ve euroda artış var ama euroda daha fazla. Euro uzun bir aradan sonra 37'nin üzerine attı. Eğer burada kalıcı olursa yeni hedefi 37.50. 36.70'i veya 36.80'i geçerse artık yukarısını bekliyorduk. Dolarda ise dolarda sınırdayız. 35.70'in üzerine gelirsek dolarda da 36 sınırını zorlayabilir. Eğer zorlamazsa 35.5 36.70 arasında gidip geleceğiz gibi gözüküyor. Altına gelirsek altında da ons 2700'ün üzerine attı yılbaşından sonra, şu anda 2753 dolar. Artık kademeli yükseliş başladı demiştim. Evet, kademeli yükseliş başladı. 2700'ün 740'ın üzerinde kalırsa ons 2780 kapısı açılır. Ama kalmazsa tekrar 2680'li 2690'lı seviyelere kadar gelebiliriz. Ama bu altında da şuna getirir. 24 ayar şu anda 3160 lira. 3050 en fazla geri çekilebileceği rakam gibi görünüyor. Ama yukarısı 3200, 3250. Yukarısı biraz daha açık ama aşağısı biraz daha dar kalabilir tahminimizce. Çeyrek altın 5090 lira, Cumhuriyet altını 21.050 lira. Alan satan ikisi de bugünlerde aynı düzeyde gidiyor. Yani alan ve satan eşit. Ama almak isteyenler uzun vadede her zaman dediğimiz gibi alınabilir. Satmak isteyenler de 1,5 ayı baz alırsak en yüksek seviyeden satacaklar. Onlar da satabilirler. Ama uzun vadede altın ve dolar, euro hala kazandıracak gözüküyor.